Asıl dostum.
Asıl tavşan yüzmenin taktiği. Hiç ete devam eden, etini kıl etmeden.
El değmemiş orijinal doğal.
Tut bacağından, ben de şuraya alayım.
Bir dakika.
Buyurun mu keseceğim?
Geliyor.
Maşallah güzel eti var la.
Öbürü bundan büyük.
He?
Öbürü bundan büyük.
Vallahi.
Hı.
Evet, Avcı Hamdullah'tan tavşan yüzme taktiği. Tavşan böyle yüzülür. Bilmeyenler öğrensin. İşkembesiyle, bokuyla gezdirmeyeceğiniz arkadaşlar.
Zaten bir şey kalmamış ki hep çıkmış dışarıya.
Önden tut. Önden tut.
Bıçağı da Rambo bıçağı. Kıl tüy hiç bulaşmadı bakın, tertemiz. Hem kene bulaşmaz biliyor musun Arif?
He. Hayvan bunun genesi bir şey yapmaz ki. Yapar mı baba?
Ha?
Bunun genesi bir şey yapmaz ki.
La yok yavsu bu kene değil ya.
Adamın üstünde bana erkek taşaklarını görüyor musun?
He bu. Ay taşağı ne diyeyim ben?
Vay şuna bak la.
Bıçağımın ağzını körelteceğim.
Bırakma. Şimdi tut şöyle. Yukarıdan tut şöyle. Hı.
Tam buradan aldık meradan.